Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Omino ve Glitchify pluginlerin kurulumunu yapacağız. Klasörümüz burada. Açtık. Direkt olarak hazır bir şekilde ben size ayarladım zaten. Bunları direkt böyle kopyalayacaksınız. İkisini beraber. Kopyalayalım. Kopyala dedik. Bundan sonra After Effects kurulu olduğu dizine gittik. Hatta size göstereyim şuraya yerel disk, Program Files, Program Files, Adobe en üstte. Adobe After Effects iki bin yirmi dört, Support Files, aşağıdan Plugins'i buluyoruz. Ve buraya direkt olarak yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştır diyeceğim. Devam dedik. Hemen bir denemesini yapalım. After Effects'i açtım şimdi. Buradan C T R L Space tuşuna basıp Omino yazıyorum. Buradan sizin istediğiniz büyük ihtimalle Diffusion, Omino Diffusion. Bunu ekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz üzere gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Tamamdır. Bir de Glitchify deneyelim. Evet, bu da çalışıyor. Kurulumumuz tamam arkadaşlar. İyi günlerde kullanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.